Kayalar Group Europe, Kayalar GmbH firmasının dışında 17 Ekim Salı günü 2023 tarihinde Kayalar firması yepyeni bir olaya da imza atarak Kayalar Özbekistan firması olarak Danimarka'dayız. Taşkent'ten misafirimiz Çağrı Bey burada. Hayvanları Danimarka'dan özellikle dişi sperma istediği için Danimarka'dan tek tek özenle seçim yapıyoruz. Çağrı Bey kendi hayvanlarının içine girerek seçimini yapıyor. Evet, hayvanları Özbekistan'a, Taşkent'e götüreceğiz. Nasıl hayvanlarımız Çağrı Bey? Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Vallahi çok güzel, çok beğendim.
Evet.
Vallahi sandığımdan daha iyidir.
Sandığından daha iyidir. Güzel. Hayvanların süt verimlerine de baktınız.
Evet.
Yüksek.
10 tondan Evet, üstü.
10 ton, 10 ton üstü. Evet, hepsi dişi spermalı, garantili.
Evet.
İnşallah bizleri Özbekistan'da da tavsiye eder misiniz çiftçilere?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Gidince orada hep överim.
Översiniz, anlatırsınız. Tamam, hayırlı uğurlu olsun inşallah sizlere.
Teşekkür ederim.
Bereketini görün inşallah. Var mı kayalara ya da birilerine söylemek istediğiniz bir şey?
Kayalara teşekkür ediyorum. İyi ağırlıyor, iyi misafir ediyor, iyi gezdiriyor. Çok memnunum.
Biz de sana teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İnşallah Özbekistan'a kayalar farkıyla hayvanı göndereceğiz.
İnşallah.
İyi günler.
Assalomu alaykum, hurmatli fermerlar. Men O'zbekistondan, Toshkentdan Chori bo'laman. Bugun Daniyaga kelib, bo'g'oz g'unojinlar tanlayapmiz. 5-6 fermaga aylandik. Zo'r. Bizga olib beruvchi Kayalar fermasi Turkiyadan. Zo'r joylarga olib boryapti. Faqat biz haligi urg'ochi urug' qo'yilganidan olyapmiz. Bu yerda shunaqa ekan. Urg'ochi urug'ni embrion qilib qo'yar ekan. O'shalarni tanlab olyapmiz. Zo'r. Haqiqatdan gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat.